Selamlar gençler. Hera Roleplay'deyiz. Bayağıdır Mert Öznick'ini kullanmıyorduk artık. Özlemişsinizdir. Ben özledim şahsen. Kaan Kartalcıma da buradan bir götlü kalp. Sunucu Türkiye'de geçiyor. Yazılı bu arada, haberiniz olsun. Ben de Mete ne dersin? Sence götümüz rahata erecek mi dedim ama sanırım ermeyecek ya. Şöyle bir tane aşiret kasayla da devreye atarsın ya bu arada. Hı? Siren de şöyle. Yani Türk rolü için güzel. Buraya da otopark yapmışlar. Bir götlü kalp alırım demiş. Ayıpsın. Şu pizzacı civarına bir bakalım dedim. Bakmamız gerekecek çünkü. Aa bak buralar da güzelleşmiş ha. İllegal şıllıklar açılın, ben geldim. Allah Allah, sakin buralar. Ağzını ayrı aç, başımız derde girmesin Mete dedim. Bunlar polis miydi? Aynen. Şöyle Türk polisi değil miyiz? Ananı avradını, o ne? Aman aman diyor bak. Biz sakince yolumuzda gidelim. Bu ne oğlum? iki üç full dolu. Bunlar ne iş dedim. Mete Öztürk sahilini kulağına götürür, kulağını çeker ve torpidoyu üç kez vurur. <laughs> Bilmiyorum diyor. Vallahi ben bunları takip ederim. Galericiler herhalde, baksana araçlara. Ya galerici de kardeşim. Yani şuna bak. Bayağı milyonluk araç. Ne yapalım dedim. Bu arada şeyleri de kapattım ki farları. Buna demeyin lan amına koyayım oğlum. İşte üç tane araba takip ediyorsunuz. Orada farlar açık. Hard roll plan falan. Cılar gelmeden hemen böyle bir ayar çekeyim dedim. Malum sevenimiz kadar sevmeyenimiz de var. Arada da video atmamazlık yapıyorum. Bir tık götleştim, bunun da farkındayım da beyler. Bu devlet işleri adamı uğraştırıyor ya. Bir şeyi bir kere de halledemiyorsun valla. Bir de İstanbul gibi bir yerde oturduğun zaman hani bir yere git gel dört beş saat mahvolabiliyor insanlar. Bunlar bahane mi? Elbette değil ama yapacak bir şey yok. Oğlum bunlar uçtu, biz de uçacağız. Ağzımı açtım ya amına. Uuu, politan kötü araba sürüyor amına koyayım. Mete Öztürk mırıldanarak Allah Allah der. Arkaya gitti değil mi onlar? Kesin arkaya gitti amına. Evet. Bak görmemiştim. Ne dersin, girmeli mi? Uzaktan kolaçan edelim. Şöyle bir ıhtan girdim. Sonunu düşünen kahraman olamaz diyor. Aynen öyle reis. Şöyle far yakma vakti geldi önümüze, hop yok yok kapat. Aman söndür lambayı dedi. Ben de gördün mü karşıda duruyorlar dedim. Hı hı diyor. Arabanın kapısı açık. Yani reis ne yapalım? Az da olsa görüşüm var. Ne yapmamızı önerirsin? Sen başkomisersin. Biz kıdemli polis memuruyuz. Burada emirler sizde reis. Bu böyle olmaz. Tekin adam değiller bunlar Mert dedi. Dayıları da üstün. Gördüler dedi, geri çıkalım o zaman. Şimdi biraz mantıklı düşünürsek. Şöyle dursak aykırırlar mı ya? Adamda silah vardı diyor. Bizde de var diye böyle bir soru kipi yönelttim. O kadar adama iki memur yeter mi peki? Yetmez elbette dedim. Aha dedi, çıkıyorlar.
Uzaktan takip. Uzaktan takip iyidir. T R'de geçiyor bu arada, onu başta söylemiştim. O yüzden Türk polisi olarak rahat rol yapıyoruz. Hani şimdi Türk rollerini seven sevmeyen var, eyvallah. Hani ben globalde rol yapmayı daha çok severim. Şahsen kendi görüşüm bu. Türk rolü yapsam bile Amerika'daki Türk rolünü yapmayı tercih... Ananı sik. Ama Türk olduğun zaman, Türk olduğun zaman rahat oluyorsun, anladın mı? Konuşmaların. Adam mesela bilmiyorum yazıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ama İngilizce bir isme sahip olan birisi gelip de bilmiyorum yerine, ay bilmiyorum yerine bilmiyorum yazdığı zaman dert oluyor abi. Yani Türk adam da bunu istemiyor. Yani benim anladığım bu. Devriye durumu üç siyah şip şahıslar şüpheli bankaya yöneldiler diyor. Merkeze dönelim, tesisatımızı alalım. Bunlar soyguna gelmiş belli dedi. Madem öyle reis, emir demiri keser. Tatimizi de aldık. Vallahi güzel ha iş. Skin falan efson. Birisi de devriye sormuştu. Ne devriyesi diyor. Banka soygunu ihbarı var. Bir kişi olaya intikal izni istiyorum diyor. Aman. Şöyle Ejder Yalçın'ı da çalıştırdık. Bin komiserim bin. Ne yapalım? Ekipleri bekleyelim mi komiserim dedim. Yo tamam, bankaya intikal ediyorlar. O zaman biz de gidelim moruk. Kafanıza göre hareket etmeyin, birlikte davranacağız. E ha yani moruk yani. Şöyle hızlı hızlı gidiyoruz. Bu arada Pöh'ün skin'i çok güzelmiş. Sanırım bunu Kerim yaptı. Kerim Kirvem'e de buradan selamlar. İndirin silahları, indirin falan diyor. İndirelim bakalım. Lan pöh lan bu, hayırdır. Pöh oğlum bu. Pöh'e öyle denir mi? Pöh adamı sever kardeşim. İçeride iki tane rehine var. Onların canı yanmasını istemezsiniz değil mi? He, tamam, işin rengi değişti. Komiserim izin verin dalayım hepsinin içerisine dedim. Şahin boyun eğmez bağırıyor. O yüzden silahlarınızı indirin ve beni dikkatlice dinleyin. Ç. Videoyu selamlar oyuncu Söner. Lan o sen miydin? Her yorumda varsın lan aslanım benim. Aleykümselam Batıcığım. Emirlerinizi bekliyoruz başkomiserim. Şahin boyun eğmez bağırıyor. Şimdi beni iyi dinleyin. Dinleyelim bakalım. Alperen bağırıyor. Silahlarınızı indirin. Kimse zarar görmesini istiyoruz. Bizim Mete başkomiser de rehineleri gösterin. Sağlık durumlarını öğrenelim dedi. Rehineler içeride. Sağlık durumları iyi ama şu anlık diyor. Biri yanlışlıkla sıktı da kesinlikle silah patlamayacak falan diyor. Ses çok çıktı diyor, orayı keseceğim ben. Rahatsız olmayın. Bizden değil de indirin silahları falan diyor. Bakın sakin olun. İstekleriniz neler? Söyleyin. Güzel. Şimdi biz buradan sağlam bir şekilde çıkacağız diyor. Oha lan, bu kadar kişi tabii sağlam çıkarsınız. Lazer mi tuttu lan onlar?
Nasıl tuttu? Lazer olayı var ha. Canımıza hiçbir şekilde zarar gelmeyecek diyor <laughs> Mete de. Eee sonra? <laughs> Yoldaki araba siktir git buradan. Lan! Eğer buradan çıkmamıza izin verilmezse rehineleri tek tek vuracağım. Berilciğim de dedi ki başkomiserim ne yapalım? Kızın suçu yok, bırakın gidin. Kızı sal moruk. Kızlar bizim sigorta poliçemiz. Ağzını toplamazsan tek sigortam benim tetik parmağım olacak dedim. Ulan pöh racon mu be? <laughs> Ha? Pöh raconu kardeşim. Hadi lan oradan diyor. Oğlum şu C T R L tuşlarınıza bir mukayyet olun lan. Koskoca ejderle gelmişiz. Böyle karşılanmaz. Misafiri bırak. Aa, siper alın dendi. Lazer tutuluyor reis. Analar peşimizde, polis olmadığından emin olunca serbest kalacak. Lan tutma lazeri. Bu armaya lazer mi tutulur? O lazeri kapat attım, gözüme alıyor. Şöyle kapı açık kalsın da. Kosmer biner falan. Şimdi buradan gideceğiz ve peşimde polis görmeyeceğim diyor. Bir de bir yorum gelmiş. Sene iki bin yirmi bir Politan'ın eğimi yok. Ulan M T A'da eğim mi kasacağım? Çok affedersiniz. Kusura bakmayın ama kızı karakol önüne bırakın, takibi keselim dedi Mete. Hani M T A'da eğim kas... Bak M T A'da eğimim yok. Rust'ta altı yüz seksen saatim var. A K spreyi atıyorum. Girin bir Rust'ın A K spreyine bakın. Onu atın, ondan sonra ben okey eyvallah diyeceğim. Aha. Farklı yere geçti. Pöh görür reis. İki rehinem var. Birini emniyet yakınlarında bırakırım. Ötekini de uygun yerde sizden emin olunca diyor. Aldı ya. Döner mi lan bu, paket servis mi bırakıyorsun? Bak o lazeri çek. Reis o lazeri çek. Yoksa sıkacağım kafana. Başkomiserim ne yapıyoruz diyor. Bırakın, benimle birlikte dört kişinin yaklaşık dört yüz seksen mermimiz var. dört kişi dört yüz seksen ise kırk yapar beyler. Açıktasınız. Kız araya gitmesin, makul olanı yapın. Ama lazer olayı güzel değil mi lan? Gelin kızı bırakın. Poyraz da diyor ki sayı olarak sizden fazlayız ve sizden mermi geldiği anda bu rehinelere de bizden mermi çıkar diyor. Etrafa yayılıyorlar dedim. Çünkü öyle. Pa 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 pa. Vallahi etrafa yayıldılar, dikkat edin, siper alın diyor. Bir şey diyeyim mi? Tarayasım geldi hepsini de. No diyeyim kardeşim, no diyeyim. Nereye gitsek lazer, bak bak. Hop lazer üzerimde bak. Rust'taki taret gibiler anasını satayım bak. Bak hop lazer ben. <laughs> Videoda mısın reis? Yok, videoda değilim. Yok, can sıkıntısı. Şimdi buradan çıkıyoruz. İlk rehineyi bıraktıktan sonra hala peşimde polis varsa ötekini de vururum diyor. Sen o rehineye bir davran. Sen o rehineye bir davran, bak nasıl mermi geliyor. Bizim canımız bu kadar mı kıymetsiz? Ya da sizden üst rütbeli bir rehineyle yer değişti. Oldu canım, başka? Bak lazer <laughs> direkt bana geliyor oğlum, çok eğleniyorum lan. Bak şimdi şuraya çıkacağım. Bakın gençler. Hop. <laughs> Ha eğlendim ama dur bakayım. Hop. <laughs> Oğlum. <laughs> Şimdi bak. Hop. <laughs> Ya oğlum. Akşam akşam. Tamam yapmayacağım. Hop. <laughs> Bak anlama zorun mu var kardeşim? Kızı bırak bas git. Paranla işimiz yok. Gel kızla yer değiş o zaman. Daha grup partisi yapacaktık. Ölemeyiz şu an diyor. Bana fısıldıyor bunlar çakal. Gerekirse vuracağız komiserim. Zaman işliyor diyorum. Nasıl da kendini sağlama alıyor diyor. Hemen bir lazer. Ver oğlum lazeri. Hop aslanlarım benim. <laughs> Silahını bırak gel o zaman. Ben de bir kızı salayım dedi. Kızı gönderin diyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver kızları. Ulan şurada birine sıksak diğerleri bizi patates edecek ha. Boşu boşuna tutuyoruz. Birini sadece diyor. O zaman anlaşma yok. İki kız. Lan lan. <laughs> İkisini de tutuyorum da. Bak o silahı indir reis. Bakın şuraya bak. Boşluk doldurmacı oynuyoruz. Anasını avradını. Lan. <laughs> Bana da yapıyor oğlum. Vazgeçtim. Sen değil arkandakini istiyorum. O zaman iki kızı vereceğim. Allah'tan arkada değiliz ha beyler. <laughs> Allah'tan arkada değil. Arkada olsak göte geleceğiz. Komiserin arkasında biri yok. Bunlar kafayı çekmişti. Korkup geri mi kaçtı? Lan oğlum. Biz pöhler hiçbir şeyden korkmayız. Önünde taşıdığının hakkını ver, anlaşmaya uy. Götün tırsıyorsa bu işlere girişme. Ama tabii bir tık ölebiliriz ya. O taşıdığım herkes hayran. Aslan! Laf salatası yapma dedi bizim Mete komiser de. Pöhler vadisi amına. <laughs> Tamam sen gel diğer kızı da vereceğim, uğraşamam yeni yetme polislerle diyor. Komiserim ne yapacağız? Sonunu düşünmeyeceğiz. Çatışırsak diye söylüyorum, hakkını helal et dedim. Komiseri sal moruk. Kişilerin can güvenliği garanti altında intikal halindeyim. Siz de edin komiserim. Helal olsun dedim. Siktir git evine yat diye bağırıyor ya. Terbiyesiz adam. Aga komiser öncelik agam. Komiser burada, önceliğimiz komiser. Bu arada umarım... Oğlum araba uçuyor lan. Umarım sesimi bastırmamıştır ya siren. Kapattım bastırmaması için. Bu arabanın da handini bilmediğim için çok basmıyorum ama çarpmaktan çekinmeyeceğim. Sonuçta Ejder Yalçın yani bu arada. Destek talebinden sinyal alamıyorum. Konum bildirin. Destek aç. Batu destek. Ben açtım ya. Ekip iki yeşil destek talebi açıldı. Oğlum dal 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 dal. Çimen, çayır, çorba. Fark etmez. Ejder bu.
Beyler biz bunu anana avradını. Biz bunu bayağı bir kovalayacağız. Ama ama gelin görün ki mekana girerken tabii ki de en heyecanlı yerinde kesmek zorundayım. Çünkü bir dahaki bölümü merak edin diye. Bakalım devamında ne olacak. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.